Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Save the Girl'ın ikincisini çekiyoruz. 20.
Evet.
bölümde kalmıştık.
Şimdi başlayalım.
Aa, ne olmuş? Deprem olmuş. Değil mi? Aa, en son deprem.
Herhalde çöp kutusu.
Niye?
Niye mi? Çünkü çöp kutusuyla şeyi kapatıp geçebiliriz ama onu da fırlatabilir. Biraz böyle olmuş.
Bunu ben yapacağım.
Tamam.
Aa, bunu ezeriz. Bunu kaldırırız. Kaldırır.
Arabayı ez, ez. Kaldırırsak üstümüze düşer.
Hayır, kaldıracağım.
Belki. Kaldırma, hayır. Ezmek.
Kaldıracağım. Ne yapıyorsun?
Bizi kaldırır bak.
Aa, <laughs> çok saçma. 200 para vererek devam edelim. Reklam gelmesini istemiyorum. Ezdik arabayı. El alemin arabasını bal gibi de ezdik. <laughs>
Şimdi burada ilk şey mi?
Balonu seçersek ne olur?
Balonu seçe. Fareyle korkup zıplayabiliriz ondan. Öyle düşündüm.
Arkadaşlar. Ha. Reklam da durdurduk.
Şimdi evet.
21. Kutuplarda soğuktayız. Çok soğuk.
Acı biberler.
Niye? Niye? Niye?
Acı biberler mi? Şey olabilir. Acı biber hani yakıyor ya ağzımızı. Biz de ısıtır. Öyle. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz böyle oyun alanlarında köstebekleri vuruyorduk böyle. Çok eğlenceliydi.
Arkadaşlar o arada biz 20. bölümde kalmıştık değil mi Ata?
Evet.
Biz burayı geçmiştik. Babam bir bölümünü oynamış. O yüzden silip geri yükledik. 20. bölüme kadar oynadık. Sonra işte paramız birazcık az ya da artmış olabilir.
Ve yeni şeyler de aldık. Onları şu an kullanmadık. Onlar videolu.
Ne?
Videolu onlar.
Şimdi hangisi? Bak bence su, çünkü su buza dönüşebilir.
Evet. Su buza dönüşüp üstünden geçebiliriz. Ama tahta olsaydı bizim şeyimiz, ağırlığımız tahtayı hemen kırabilirdi.
Evet 23'teyiz. Bir dakika.
Hı.
Şimdi hediyeye bakalım.
Ne?
Oo. Biz yine de almıyoruz. Arkadaşlar silip yüklediğimizde aldıklarımızı göstereyim.
Bunu aldık ya sadece.
Hayır.
Saçı şey aldık.
Şunu almıştım. Bir de ayakkabı olarak bunu aldım.
Da almamışız.
Hayır. Şey işte. Gelmişti de o şeyden, hediyeden şeyli videolu olduğundan.
Arkadaşlar devam ediyoruz. 22. Şimdi güneş yaparsak tüm karlar erir.
Evet.
Ama kürek yaparsak
Çok zor oldu.
da bir şey olmaz ki. Küreği seçeceğim.
Hayır.
Ups. Reklama atladık. Şimdi 22. level. Yanlış yapmıştım.
Evet, şimdi küreği seçersek tabii ayağımıza falan düşebilir üst taraf. Ondan güneş.
Zaten yanlış oldu.
Evet.
Ayı. Ayıya gül ver. Ne olur ayıya gül ver.
Tamam.
Hı? Ne?
Olabilir böyle.
Arkadaşlar bugün 40. bölüme kadar oynayacağız.
Tamam.
Dur dur dur. Niye? Niye telefon?
Sipariş verelim mi?
Niye?
Neden mi telefon? Çünkü telefondan sipariş verip havadan gelebilir bir şey.
Yatağa yatağa. Bir dakika. Evet, reklamı çok zor atladık. 23. bölümden devam ediyoruz.
Evet. Şimdi şeyimiz üşümüşüz ya da uykumuz gelmiş.
Anlatarak.
Evet, uykumuz gelmiş. Kürekle bence bir ev yaparsak yıkılabilir ama çadır da hemen uçabilir ve donabilir, bir şey olabilir. Bence kürekten bir şey kazalım, bir şey yapalım.
Evet. Böyle evler vardı işte.
Aa, ev yaptık.
Biz görmüştük. Bunları YouTuber'lar da yapıyor.
Evet.
Çok güzel oluyor.
<gasps> Suya düştü.
Buz kırıldı, suya düştük. Ha, dur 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 dur. Bence şey can simidi. Can simidi ne be?
Cansın.
Öyle mi deniliyordu?
Evet.
Simit.
Bence suyu ısıtalım çünkü şey olabilir. Suyu çaydanlığın içinde sıcak su varsa ısıtabiliriz.
Doğru. O zaman yap bakalım.
Can simit çok derinse yine de şey olabilir.
Oh, Sıcacık diyor.
Ay yandı. Aa.
Kıyafetimizi değiştiriyoruz. Yine eski kıyafete döndük. Ay ne tatlış.
Bunu bence oltaya şey yaparak bir şey takarız bence. Balık mı olacak? Kemikle bir şey olabilir mi?
Aha, bence olta ya. Çok saçma düşünmek gerekiyor.
Tamam.
Aa, ucuna kemik taktık. Ucuna kemik taktık ya.
Ben de balık takacağız sandım.
Evet arkadaşlar, reklamı atladık. Yanlışlıkla. Heh.
Hı.
Şimdi
Fare olur mu?
ile korkuturuz.
Gider ama tavuk belki şey olabilir. Bir fareyi deneyelim.
Fare.
Heh, kovaladı. <laughs>
Su. Şimdi kanat mı yağmur mu?
Bence kanat.
Bence de. Hı?
Ne? He, orada boşluk var.
Neyse, parayla devam ediyoruz.
Gerçekten ben de bilmiyordum.
Yağmur yağdı. Gökkuşağı açtı.
Artık.
Çok mantıklı. Alkışlayamadım.
Evet. Bu ne? Şey, küçük ayak. Küçük ayak mı?
Hayır.
Küçük el mi?
Öyle bir şey var da.
Kutu mu olsun?
Bilim bence bu. Çünkü erir.
Ateş mi? Erimez.
Buzdan yapıldıysa.
Aa, minnacık oldu. Arkadaşlar reklam hemen biter. Şu reklama hemen atlayalım.
Ne geliyor?
Ne geliyor? Wow! Bugün biz saçlardan bir şeyler çekiyoruz.
Hı. Devam edelim.
Arkadaşlar bir dakika. Bir şey demek istiyorum. Ben burada şu saçı istiyorum. Alamaz mıyım?
Aa, çok güzel saçlar varmış. Bakın ben bunu istiyorum.
Yani o turuncuyu mu?
Ayakkabı.
Şu benim istediğimde alabilir miyiz? Paramız yetiyor mu?
Nerede?
Şu.
Bu.
Evet.
Hı hı.
Ha, alsın onu. Aa, güzel oldu ha.
Neyse.
Biraz güzel.
Devam edelim.
Evet.
25. bölümdeyiz. Yine çöllere geldik. Çöller. Bu kız da bulduğu her yere giriyor.
Aynen. Çölde ne yapsak? Durun bakalım.
Susamışız.
Şunu kırabilir miyim? <gasps>
Eda.
O neydi ki?
Evet, şöyle bu sefer doğruyu seçelim. Ben ne yapacağımı bilmiyorum ki burada. Bunun içinde ne olduğunu bilmiyorum. Onu yapamam.
Su var ama kuş aldı götürdü. Bence bu yeri kazıp su çıkartabiliriz.
O yerde nasıl su çıktı?
Biz de bir keresinde sahilde yapmıştık ya.
Ne? Yok. Aa, su çıkmıştı. Evet, bir kere yapmıştık da. Nasıl yapabiliriz? Şey zaten böyle oluyor. Yani şu çubuklarla çağırıyoruz herhalde.
Bilmiyorum ben, çubuk değil ki onlar.
Şey şu olmaz mı?
Gel bakalım.
Çubuk. Yani meşale herhalde bunlar. Bunları yapalım çünkü onlarla,
Meşale değil o. Düdük gibi bir şey.
evet. Ondan çağırıyoruz, geri götürebiliriz bence. Aa, bütün yılanları çağırdım.
Eda. <laughs>
Ne yapayım? Ne yapayım?
Ne yapayım?
Ne yapayım ben, ne yapayım?
Ya bu gün 40'a kadar gideceğiz dedik.
Arkadaşlar reklam geldi. Ama ben bitti reklam. Evet.
40'a kadar gideceğiz dedik de video uzun olabilir mi ya diye düşündüm de belki 30 belki 40 videonun uzunluğuna göre.
Aynen.
Belki de 31'lerde falan durarız.
Suyumuzu içelim.
Yam yam yam.
Evet, şimdi geldik işte yılanlı bölüme. Bir şey diyeceğim. Bu ne ki?
Ne?
Şunun ne olduğunu anlayamadım. Ondan bunu seçmedim.
Hava veren bir şey mi ne? Bir yapsana.
Bu ne? Aa!
He, hani köpeklerin şeyine takılıyor ya.
Aa! Ben düşünemedim maske olduğunu böyle.
Maske değil ki o. Neyse bilmediğimiz bir şey işte.
Aa, hortum çıkmış iki tane. Maske mi takalım, kazalım? Bence kazarsak daha fazla çıkar.
Bakayım. Ay. Maske mi? Taş.
Bence maske takalım.
Ben hayır bak. Bence yeri kaza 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 öbür tarafa geçeriz.
Bu şey diyeceğim. Şöyle bir şey de var. Oradan daha fazla çıkabilir. Bence maske.
Çok saçma.
Ne? Allah Allah. Arkadaşlar bu ne oldu? Allah Allah. Hep bir reklam geliyor. Bunu atlayalım.
Öf, Eda öldü ya. Öldü.
Buraları.
Susadık aynen. Geçmiştik buraları. Ben hemen o bölüme kadar gidip geldik. Benim dediğim oldu. Yeri kazıp geçiyoruz.
Ne?
Hı hı.
Allah Allah. Dur bakayım. Aa, çok güzel bir yer bulduk.
Piramit gibi bir yere geldik galiba.
Piramit mi? O ne?
Piramit gibi. Bilmiyor musun?
Piramit, onun ne demek olduğunu da bilmiyorum.
Dışarıdan sesler gelebilir arkadaşlar. Çok özür dileriz.
Evet.
Bastım. Tamam.
Şimdi arkadaşlar, şimdi buraya ablamı bırakalım. Ben bir şey yapıp geleceğim.
Tamam. Şimdi 26. bölümdeyiz. Tamam. 26. bölümdeyiz. Şimdi burada böyle tuzaklar kurulmuş. Biz de tuzakları açmamız lazım. Şunu deneyeyim. Aa, ben böyle bir şey olduğunu hiç bilmiyordum. Kolu denedim. Meşale koyacağız galiba o meşale yerine. Evet. 26. bölüme devam edelim. Ha, belli meşale koyacağımız da ben belki zaten oyun kafa karıştırıcı saçma saçma şeyler oluyor. Arkadaşlar şimdi bunu ağırlıkların eşit olması gerekiyor. Şimdi yani boks eldiveniyle kapıyı da kırabiliriz. Tüyü koyup ağırlıkları eşit yapabiliriz. Ben bir mekanizma, bence boks eldiveniyle kapıyı kıramayız. Şimdi burada bir mekanizma var bence, diyemediğim mekanizma. İşte bence tüyü koyduktan sonra kapı açılacak. Koyun tüyü.
Arkadaşlar geldim.
Bakın dediğim gibi oldu.
Ne oldu?
Ah, mumya diyor.
Aa ya, ben bunu biliyorum.
Kedi
Kedi mumyaların işareti ama onu yaparsak bir şey olabilir.
işareti mi?
Aa, işareti herhalde. Video bozulmaz abla.
Arkadaşlar devam edelim. Şimdi şu taşın inmesi lazım. Şu Mario'daki mantarımı kullansam el bombasını. Ya son Mario'daki mantarı kullanacağım. Yedim, yedim. Kafamla kırdım. Evet. Kaçıncı bölüm? 27. Oo. Canavar yiyen bitki. Sakız mı versek yoksa ilaç mı sıksak? Ben sakız vereceğim. Sevindi.
Yarasa olsun. Yani yarasa ben şey diye düşünmüştüm. Yarasa gider uçar bir şey yapar diye düşünmüştüm. Burayı can simitiyle geçmek istiyorum. Aa! <gasps> Ben şok. Para vererek devam edelim. Buzlar döktük. Ya hep de bir şey buz oluyor. Hep de bir su buz oluyor ya. Ne geldi? Almayalım biz. 28. level. Yine çöl. Şu. Cini çağırdık. Şimdi para mı isteyelim, yağmur mu isteyelim? Ya ben parayı ne yapayım ya? Kocaman çölde ben parayı ne yapayım? Yağmur yağsın. Şimdi böyle altınlar, zümrütler falan mı istiyorsun diyor, yoksa sadece küçücük bir kutu mu? Kasa mı? Sandık mı işte? Bir sürü şeyi saydım. Sandık. Aldım. Gidiyorum şimdi. Heh. Evet. Kaçtayız? 29 level. Gidiyoruz. Yağmur yağdı bu arada. Çimenler çıktı. Suya düşürdük sandığımıza. Cin tekrar geldi. Eski sandığımı geri isteyeceğim. Oh. Bu yemek istiyor galiba. O yemek istiyorsa ona yemek verelim o zaman. Masa niye veriyoruz? Masayı mı yiyecek? <laughs> Çok uykumuz geldi. Yere şey serip uyuyalım. <gasps> Ay böyle bir böcek olduğunu hiç bilmiyordum. Çok korkunç. Arkadaşlar pilimiz bitiyor. Pil dediğim de şarj. Evet. 29. level. Yanlış bir şey mi yapmıştık ya? Hatırlamıyorum. Sandık. Aynen yanlış yapmıştık. Yere şey sermiştik.
Yemek. Tamam. Hamak kuracağız. Ben şey diye düşündüm. Hamak kurduğumuzda ağaçlar devrilebilir diye düşündüm. Evet, devam edelim. 30'da mı kalsam? Evet arkadaşlar, 30'da kalacağım. Bir dahakinde ya 40 ya da 50. level'a kadar gideriz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.